Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın birinci bölümünden başlıyoruz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar sorarsanız ki senin önceden birinci bölümün vardı, neden ikinci bölümü çekmiyorsun diye. Arkadaşlar o tutulmadı bence. Ben de tekrar başlayayım dedim. Hem sevmedim o bölümünü. Tekrar başlayalım dedim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bir iki dakika bir etrafa göz atalım. Arkadaşlar normalde böyle çok sesle dinlemem ben bu oyunu ya da ses kasmam. Ama e, ses kasayım dedim bu sefer. Bu arada kum sesi ne garip geliyor. Çamurda yürüyormuşum gibi geliyor bana şu an. Her neyse evet. Ee, arkadaşlar etrafta koyun gözükmüyor. Ben e, ya da önce bir tahta toplayalım. Koyun ne hemen ya. Ya da hemen arkadaşlar ben bir koyun bulup geleyim isterseniz. Sıkılmamanız için böyle yerler kesiyorum arkadaşlar. Ve de video çok uzun olunca arkadaşlar böyle bir yarım saate yakın veya on beş dakika olunca atılması zor oluyor arkadaşlar. Onun için ben bir buraları böleceğim. Hemen geliyorum arkadaşlar koyun bulup. Evet arkadaşlar ben bayağı bir hayvan falan kestim. Ama üçüncü koyunumuzu bulamadık. Aslında üç tane koyun buldum ama biri griydi. Evet, bir tane daha beyaz bulursak hemen yatak yapmamız lazım. Çünkü geceleri çok kritik. Bir de normal modda oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Evet, hemen yatak için bir tane daha beyaz koyun bulmam lazım. İlk gri koyunu buldum aslında ama. Arkadaşlar bu arada koyun ararken o neydi ya? Enderman var galiba yanımda. Yere bak, yere bak. Şey arkadaşlar koyun ararken etrafa da azıcık bakmış bulunmaktayım. Ee, şey vardı. Adı neydi ya? Ee, ha, şurada gri koyun var, onu da alalım. Ee, heh, arkadaşlar biyomlara baktım arkadaşlar. üç tane yerin birleşiminden alıyoruz biz. Çöl. Sonra adı neydi ya? Dur. Çöl, e, bataklık ve de şey e, normal şöyle yeşillik biyomundayız. Artık tam diyemedim ama kusura bakmayın. Bir de şöyle e, yerdeyiz. İşte her neyse anladınız siz onu. Şu an dilim sürçmedi. E, bu arada hiç koyun yok ya. Bu ne? Bayağı da zaman geçti. Arkadaşlar ben üçüncü koyunu bulup geleyim en iyisi. Bu uzun süreceğe benziyor. Evet arkadaşlar beyaz koyun, koyun yerine gri koyun bulduk. Ya oraya düşme ya. Neyse o çıkar oradan. Biz bir şunu da alalım. Yünü için değil, eti için. Oradan çekildiyse evet bunu da öldürelim. Evet arkadaşlar. Bu arada galiba başladığımız yere geldik. Evet. Of ya. Her neyse bu kadar yeter. Et hatta bayağı topladık. Ee, hemen şuradan odun vardı. Alalım. Bir dakika. Basamadım he.
Na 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 na. Arkadaşlar şu an <laughs> niyeyse aklıma Şirinlerin köy şarkısı var ya arkadaşlar. O geliyor. Her neyse arkadaşlar, ben en iyisi odun toplayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, azıcık odun topladım. Hemen e, şey yapalım istedim. Yatağımızı yapalım çünkü gece oluyor. Hemen şuradan crafting table, yani eşya yapma masası. Biraz da çubuk alalım da. Hemen e, crafting table'ı koy. Oo, gece oldu, gece oldu, gece oldu. Evet hemen. Of. Elime neyse bir dakika. Abi bu ne? İki şey oluyor. Of, dayanamayacağım ben, yatağı direkt otomatiğe yapacağım. Ah, İnşallah bir şeyler spawn olmamıştır yakınlarımızda. Olmuş olabilir. Hemen açıklık alana çıkacağım. Şunları toplayalım. Kıl payı da olsa top alabildik. Yapabildik yani, geceyi atlatabildik. Evet arkadaşlar, bu arada video devam ediyor değil mi? Ha evet ediyor, tamam. Ee, arada bakıyorum arkadaşlar. Ki bir sıkıntı çıkmasın diye. Bir daha yapmak sıkıntı oluyor çünkü uzun sürüyor video çekmek. Kolay değil yani video çekmek her zaman. Evet. Şu koyunlar ya da almayacağım bu koyunları ya. Evet, gerek yok. Onlar dursun, azıcık çoğalsınlar. Ben çöle yapmayı planlıyorum evimi. Gerçekten. Evet. Sonra ne yapacaktık biz? Ha, biraz daha odun kasacaktık. <laughs> Bir dakika. Ee, şimdi ne kadar odunumuz var? Bu kadar var. Bence şu kadar şey yeter şimdilik ya. Evet. Hı hı, yeter. Şimdilik bu kadar çubuk yeter. Hemen gidelim taş bulalım diyeceğim ki önce kazma, tahtayı kazmadan yapacağız. Bu arada niyeyse ekran çok geniş geldi gözüme. Telefondan oynuyorum ama bilmiyorum. Balta yapalım mı arkadaşlar? Balta böyle yapılmıyor biliyorum, bu çapa da yani. Baltaya bence gerek yok ya baltaya, evet. Onu direktman taştan yaparız. Hemen oraya gitmeyeceğim çünkü o kurt var. O köpek yaparız senden. Bu nasıl bir cümleydi ya. Her neyse. Evet. Bence buradan taş kasmayalım. Şurada yer vardı. Evet bakın şu ufaklık ufak yerlerden yapalım. Çünkü orada sudan çıkıp saldırıya uğrayabiliriz.
Ee, evimizi yapacağımız yeri korumamız lazım arkadaşlar. Evet tamam. Arkadaşlar ben en iyisi taş kasıp geleyim. Evet arkadaşlar, otuz iki tane taş topladım. Bence yeter. Kazmamız da kırılmak üzere. Ben en iyisi şu kömürü de alalım. Şuradan kömür kasalım. Değil mi yani? O da gerekli çünkü. Evet, ben hemen kasıp geleyim arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle çoktur. Evet arkadaşlar, e, kömür de kastım. Yani çıktı bayağı, yeter şimdilik. Hemen şu kazmamı kırmak istiyorum. Onun için biraz daha taş kasalım. Sıkıntı olmaz. Kırılsın. Ve de ödüm kopuyor arkadaşlar böyle kulaklıkla deyince kazmanın kırılmasına. Evet. Ama bu sefer çok korkmadım. Çünkü bir anda tak diye ses geliyor. Her neyse, buradan çıkacağım. Hemen şu şurada yapacağım. Şimdilik o acıkmışız. Hemen koyalım. Şunları, temel şeylerimizi koyalım. Gel sen buraya. Hemen ya yok tamam, Allah aşkına yapmıyorum. Böyle <laughs> yapmıyorum ya. Otomatik yapacağım. Arkadaşlar çok sekiyor. Yani e, dağıtmıyor niyeyse bu sefer. Bir iki tane yeter. Tamam. Bunları koyalım. Şu atalım şu on taneyi. Sonra ne yapacaktık biz? Ha, taş aletler. Taş kazma yapalım. Taş kılıç yapalım. Balta yapalım. Küreği bence tahtada yaparız küreği, yani yeter kürek. Bir tane de sandık mı yapsak? Yok, gerek yok sandığa. Pişen varsa alalım, o yeter, tamam. Ye bunu da. Ha tamam, yemiyor da. Ben bir hemen şey düzeni yapmak istiyorum. Evet. Envanter düzeni de yaptık. Şunları da alalım. Evet, şuradan alacağım biraz. altı tane yeter. Şunu da şuraya atalım. Şunlar da pişsin. Oh iyi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sıradaki bölüm için yani güzel bir like istiyorum sizden. Arkadaşlar hoşça kalın. İyi, kendinize iyi bakın.